Merhaba, ben Serhat. Videoyu geçmeden önce ufak tefek isteklerim olacak. Videomu beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve bu tarz isteklerim olacak. Ve o zaman gözüm size yol göstersin.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Cevapla ya da Öl oynuyoruz. En hızlı hayvanlardan birinin adı. Tamam. O zaman İngilizce olarak yazalım. İngilizce ise çita doğru çıktı ama panter yanlış olduğunu sanmıyorum yani. Sonuçta panter de hızlı bir hayvan. Neyse, cevapla ya da öl oynuyoruz. Bu cevap size artı 7 blok verecektir. Galiba en uzun yazan kazanır olabilir yani. Üzerine oturabileceğin şey. Tamam. Sandalye. Sandalyeyi yazalım. Tamam. Artı 5 blok verdi. Üzerine oturabileceğin şey cevabı doğru. Evet. Şu anda en iyi biziz. Bizim durumumuz bence gayet güvende görünüyor. Su yükseldi. Tamam. Birisi gitti. Evet. Birisi boğularak gitti. Su seviyesi bu turda 4 blok yükselecektir. Tamam. Ellerinizde yediğiniz bir şey. Ellerinizde yediğiniz bir şey mi? Ellerimizde ne yiyebiliriz? Doğru olabilir. Yani ekmek de var aslında. Ekmek yazabilirdim. Ama yine de en yukarıda biziz. Tamam, şimdi eşit durumdayız. 3 tane eşit görünüyor. Evet, birinci sırada olmam lazım. Birinci sıradakileri görüyorsunuz. 1, 2, 3. Ama ben birinci olmalıyım. Birisi daha gidiyor gibi duruyor. Gidecek gibi duruyor. Su üstünde duruyor şu anda. Bir ulaşım türünü adı. Otobüs diyeceğim.
Gerçi otobüs yerine başka bir şey yazabilirdim. Minibüs vardı. Uçak vardı. Birçok ulaşım aracı vardı. Birçok ulaşım aracından otobüs yazdım ve en kısa olan cevap verdim. Su yükseldi diyor. Ben üçüncü olabilirim en fazla buradan sonra. Tamam. 5 blok yükselecektir diyor. Kafanın herhangi bir parçasını adlandır. Kafanın herhangi bir parçasını adlandır. Kafamda bulunan bir şey diyorsa o zaman bunu diyeceğim ben. Beyin. Kafamda bu var. Başka şeyler de var ama bence en mantıklı cevap bu. En ideal cevap budur. Beyin. Kafamdaki başka ne olabilir ki? Su yükseldi diyor. Evet, bir kişi daha gidiyor ve bu kişilerden birisi de ben olma ihtimalim var. 7 blok yükselecek diyor. A harfiyle başlayan bir ülkeyi adlandır diyor. Tamam. A harfiyle başlayan ülkeyi yazdım. Amerika Birleşik Devletleri. Bence mantıklı. ABD. Güneş sistemimizin bir parçası olan bir gezegen adını yazın. Tabii ki de şimdi dünya yazardım ama Satürn yazacağım. Neptün var, Uranüs var, Mars var, Jüpiter var. Ama dünya bence mantıklı olmayabilir. Jüpiter yazmış bu da. Jüpiter belki daha uzun da olabilirdi. Okulda yaptığım bir şeyin adı. Okulda yaptığım bir şeyin adı. Ne olabilir okulda yaptığım bir şeyin adı? Ders çalışmak falandır. Ders çalışmak, okumak, dinlemek. Öğrenci olarak bunları yapıyoruz. Ders çalışmak yazdım. Kitap okumak yazmış. Daha mantıklı olabilir belki. Genellikle bir hamburgerin içinde olan bir topping adı. Cheeseburger yazabilirdim. Şimdi anladım ya.
Yok, hamburger topping adı falan dedi. Onu anlamadım. Popüler bir süper kahraman. Kaptan Amerika, Örümcek Adam, Superman, Wolverine. Kaptan Amerika bence olabilir ya. Kaptan Amerika bence güzel olur. Çok yükseldim bu sefer. Örümcek Adam da vardı. Ben Kaptan Amerika yazdım. Superman. Superman çok kısa bence. Ama galiba sevdiğini düşünüyorum. 31 günü olan herhangi bir ay yazın. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Gerçi Haziran yazabilirdim. Haziran belki daha uzun da olabilir. Haziran 31 gün diye düşünüyorum. 31 gündür herhalde. Temmuz. Temmuz da mantıklı aslında. Bir müzik aleti adlandır. Müzik aleti. Keman, gitar, davul, gitar. Gitar diyeceğim. Buraya kadar yetişemem. Ben kesinlikle elendim. Avrupa'daki hangi bir başkentin adı? Avrupa'daki herhangi bir başkentin adı. Evet, gittim. Avrupa'da. Coğrafya pek iyi sayılmaz benim coğrafyam. O yüzden gittim. Bu video benim ilk videom olduğu için fazla sıkılmanızı istemiyorum. O yüzden bugünlük video kısa olsun. Birinci olamadım ama üçüncü oldum gördüğünüz gibi. O halde videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.